Sizlerle tanıştırmak istiyorum. Sizlere onların da söyleyecekleri bir iki cümleleri var. Gel sevgili Yasin.
Evet, Türkiye Eğitim Vakfı'ndan burs alan üniversiteli öğrenci kardeşlerimizin açıklamaları.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. TEV'de olmak bir ayrıcalık, bunu çok iyi hissediyorum ben. Türk Eğitim Vakfı'ndan burs aldığımı söylediğim herkese bir gururla anlatıyorum bunu. Çok güzel bir şey. TEV'in verdiği sorumlulukları üstümde hissediyorum. Bunları gerçekleştireceğim. Sorumluluklarımı yerine getireceğim. Çok güzel bir duygu. Teşekkür ediyorum.
Merhabalar. Öncelikle afiyet olsun. Öncelikle TEV'li olmak gerçekten büyük bir ayrıcalık. Bu gerçek bir şey. TEV'li olmak yani gerçekten güzel bir aileye sahip olmak. Güzel bir ailenin sahip olmanın yanında yani eğitim ve öğretime önem veren, insanın değerli olduğunun farkında olan bir insan olmamızı sağlıyor. Bunun dışında da gerçekten dedikleri gibi umut olmak, ışık olmak. TEV şu an bizim yolumuzu ışık tutuyor. İnşallah biz de ileride bir yere geldiğimizde başka insanların yolunu ışık tutarız. Teşekkür ederim.
Değerli konuklarımız, 1985 yılından bu yana Balıkesir'de siz hayırsever bağışçılarımızın desteğiyle TEV misyon ve ilkeleri doğrultusunda hizmet veren Türk Eğitim Vakfı Balıkesir Şubesi 2015 yılında yeniden yapılandırılmış olup vakfımız tarafından tahsis edilen araç ile Çanakkale ili dahil tüm Balıkesir ilçelerine mutlu gün ve cenazeler için yapacağınız çelenk bağışlarında çelenklerinizi götürmektedir. Balıkesir'de Türk Eğitim Vakfı adına güzel şeyler oluyor. Biz geçen yıl uzun bir aradan sonra 3 tane vasiyet bağışı aldık. Vasiyet bağışı yapan bağışçılarımızla Sayın Rona Bey'in de söylediği gibi TEV ailesi olarak gönüllülerimizle birlikte her türlü hizmetlerine koşuyoruz. Vefat eden bağışçılarımızı unutmuyoruz. Her ay mezar bakımlarını yaptırdığımız gibi her yıl Ramazan ayı içerisinde hatimlerini indirttirerek bir camimizde mevlütlerini okutturuyoruz. Sizler de 9 aylık eğitim süresi boyunca her ay 150 lira vererek bir lise öğrencisi, teknik lise, her ay 450 lira vererek bir üniversite öğrencisine burs verebilir ve onların yollarına ışık olabilirsiniz.
Biz bu yılki çalışmalarımızla 3 üniversite ve 9 lise bursu protokolü imzaladık. Önümüzdeki yıllarda da bu protokollerin daha artacağını, Balıkesir'de eğitim gören daha çok gencimize burs imkanı sağlayacağımızı düşünüyoruz, inanıyoruz. Vakfımıza yapılan bağışlar nakit olabildiği gibi gayri nakit de olabiliyor. Biz bursiyerlerimize sadece para vermek değil, eğitimlerine de katkıda bulunmak istiyoruz. Bu amaçla geçen yıl Türk Eğitim Vakfı TEV Akademi'yi kurdu. İnternet aracılığıyla gençlerimiz pek çok eğitim kurumunun bize sağladığı eğitimlerden internet ortamında faydalanabiliyorlar. Balıkesir'de sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği yapmaya başladık. Balıkesir Rotary Kulübü her yıl düzenlediği Fen Edebiyat Fakültesi ve Eğitim Fakültesi öğrencilerinin liderlik vasıflarını artırmak amacıyla, geleceğin liderlerini yetiştirdikleri inancıyla öğrencilere yönelik yaptığı eğitim seminerleri dizisini bu yıl Türk Eğitim Vakfı ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği bursiyerleriyle yapma kararı aldı. Geçen hafta eğitimlerimize başladık. Ben Balıkesir Rotary Kulübü'ne gençlerimizin eğitimine verdikleri bu destek için çok teşekkür ediyorum ve bir teşekkür belgesi vermek istiyorum. Dönem Başkanımız sevgili Şükran Büyükyılmaz'ı huzurlarınıza davet ediyorum. Buyur Şükrancığım. Yine Balıkesir'in önemli sivil toplum kuruluşlarından Balıkesir Lions Kulübü 12 Aralık'ta yeni yılla ilgili bir kermes düzenliyor. Masalarınıza broşürlerinizi gönderdik ve bu kermesten kulüp olarak elde ettikleri gelirin bize Türk Eğitim Vakfı'na bağışladılar ve Balıkesir Lions Kulübü adına bir fon oluşturuyorlar. Ben bu fonun her yıl destekleneceğini ümit ediyorum ve kendilerine teşekkür etmek istiyorum. Sevgili Hakan Altan, dönem başkanı.
Evet, yılbaşı kermesinde 12'sinde sizler de alışveriş yaparak bu kermese destek verebilirsiniz. Tabii yaklaşan yeni yıl hepimizde dostlarımıza bir hediye verme, bir hatırlama telaşı da oluşturdu. Biz de ilk kez kapıda bir stand oluşturduk. Eğer dostlarınızın yeni yılını TEV Mutlu Gün kartlarıyla kutlamak isterseniz veya Türk Eğitim Vakfı'nın çeşitli ürünleriyle bir hediye vermek isterseniz standımızı ziyaret edebilirsiniz. Bizler bu pazar gününde bizimle olduğunuz için, eğitime, Balıkesir Şubesi'ne destek verdiğiniz için hepinize tekrar teşekkür ediyoruz. Sayın sponsorlarımıza ve Otel Basri'nin değerli personeline bize bugün bir aksaklık olmadan hizmet ettikleri için ve kapılarını her zaman açan sevgili Nurgül Tüfekçioğlu'na tekrar teşekkür ediyorum. 2016 yılının hepimize sağlık, huzur, başarı getirmesini diliyorum. Tüm çabalarımız eğitim için, daha iyi bir Türkiye için. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.